Çocuklar herkes defter kalem çıkarsın yazsın. Fenerbahçe üst. Beşiktaş birden bir. Herkes eve gitmeden önce elli lira atsın bu kupona. Öyle gitsin evine. Ev ödevi veriyorum.
Ahmet hocam kolay gelsin.
O müdür bey hoş geldiniz.
Hocam okulun bahçesinde silah sesleri geliyor. Sizin öğrenciler mi acaba?
Yo, benim çocuklar hepsi sınıfta.
Hocam o zaman korkarım ki okula saldırı var.
Ne oluyor lan? Abuzer çabuk gel oğlum.
Efendim lan it.
Oğlum direkt aşağı iniyorsun bodruma. Emanetleri çıkarıyorsun arkadaşlarına dağıtıyorsun, tamam mı? Çocuklar toplanın buraya, toplanın çabuk.
Buyur reis, emrini söyle.
Çocuklar, okul bizim namusumuzdur, ekmek teknemizdir. Kimse el uzatamaz. Onları sağ veya ölü ele geçireceğiz, tamam mı? Eli titreyenin elini s**erim. Bu bir namus davasıdır. Hadi.
Ahmet hocam sakin olun ya. Bu işe devlet müdahale etseydi.
Müdür bey, devlet de benim, gelenek de benim, yenilik de benim. Anladın mı? Sen karışma Mito. Çekil kenara. Ben onların hepsinin... Oğlum tamam dövmeyin yeter ya. Dur adam bir şey anlatacak. Söyle.
Abi kurban olayım, iki buçuk saattir bizi dövüyorsunuz. Allah rızası için bizi polise teslim edin ya. Bu nasıl okul? Çete misiniz abi?
Ne kodum, onu okula saldırmadan önce düşünecektiniz. Piç.
Abi vallahi biz ne bilelim böyle bir okul var abi.
Müdür bey, çocuklar biraz daha essin, şunları okula saldırmak neymiş öğrensinler. Ondan sonra polislere teslim edersiniz.
Emredersiniz reis. Pa- pardon hocam.